Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde cehennemde gördüğü 4 önemli durumu ele alacağız. Özellikle son maddeye çok üzüleceksiniz. Videoya geçmeden önce yorumlara amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayalım ki hayrı yayan, yapan gibidir. Birinci, cehennemin şiddeti ve korkutucu manzarası. Peygamber Efendimiz cehennemin son derece korkunç, şiddetli ve dayanılmaz bir yer olduğunu görmüştür. Alevlerin, dumanların ve cezaların büyüklüğü tarif edilemez bir boyuttadır. Bu manzara insanı derin bir korkuya ve tefekküre sevk eder. İkinci, zebaniler, görevli melekler. Cehennemde görevli olan zebaniler, Peygamber Efendimizin Miraç gecesinde gördüğü varlıklar arasındadır. Bu melekler cehennemdeki düzeni sağlamak ve oradaki insanlara ceza vermekle görevlidirler. Onların heybeti ve görevleri cehennemin ne kadar ciddi bir yer olduğunu açıkça gösterir. Üçüncü, günahkarların çektiği acı ve azap. Peygamber Efendimiz cehennemde insanların demirden kancalarla çekildiğini, kaynar sular içirildiğini ve ateşten elbiseler giydirildiğini görmüştür. Bu sahneler günahların ne kadar büyük sonuçlar doğurabileceğini gözler önüne serer. Dördüncü, feryat eden ve sürekli ağlayan insanlar. Cehennem sürekli ağlayan, pişmanlık içinde feryat eden insanlarla doludur. Peygamber Efendimiz bu insanların acı ve çaresizlik içerisinde olduklarını görmüştür. Bu durum cehennemin ne kadar korkutucu ve dayanılmaz bir yer olduğunu açıkça ortaya koyar. Bu sahneler bizlere günahların ne denli ciddi sonuçlar doğurabileceğini ve Allah'ın emirlerine uymanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatır. Videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Allah razı olsun.